Evet. 7 numaradaydık. Balonumuzu patlattık. Ben okuyayım bebeğim senin yerine. Evet. Herkes şeye çıksın. Ana bölüme. Herkes yanına birini alıp, al birini hemen. Mustafa'nın yanına. Mustafa'nın yanına Mehmet Fikret. Evet. Evet. Herkes yanına birini alıp gıdıklasın. Evet. Teşekkürler. Tamamdır. Evet. 8 numara. 8 numara gel bakalım. Seç bir balon. Evet.
Yine pembe. Nerede?
İçinde, balonun içinde kalmış olabilir mi?
Yok.
Heh, evet.
Ver bakayım.
Ali'cim şeyi alayım, iğneyi alayım. İğneyi alayım, eline batmasın. Evet. Ali gel önüme. Önüme gel. Görevini seslice oku.
Kırmızı balık şarkısını söyleyin.
Evet. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Evet, güzel. Gel bakalım Selime Hanım.
9. Selime Hanım.
Evet.
Sonra Elif Hanım.
İstediğin birini patladı. Görevin orada. Ali'cim kendi halledebilir.
Şunu da koyayım.
Teşekkür ederiz. Evet Selimeciğim önüme gel bebeğim. Aç güzelce.
10 tane taş topla gel.
10 tane taş topla gel bakalım. İlk getiren. Dikkatli ol. Düşme. Sen koş taşını topla gel hadi. Evet, oyunumuz tüm eğlencesiyle devam ediyor ve burada da çiçeklerimiz var sınıfımızda. Bakın burada da bebek çiçeklerimiz.
Yine yukarıdan da bebeklerimiz geliyor. Ve burada da. Evet, bakalım önce kim gelecek? 10 tane.
Hocam.
Evet, sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hatta.
Hocam yeter.
Bravo.
1,
10 tane mi? 10 tane.
8, 9, 10.
Evet, ikincimiz. Say bakalım.
1,
Mehmetciğim say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet.
Resul bir şey olmuş, düşmüş öğretmenim.
Üçüncümüz. Düşmüş mü?
Öğretmenim.
Evet, 10 tane mi? Sayın.
Elif beni ittirdi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, Ben fazla topladım.
8, 9, 10.
İkinci.
Güzel, aferin.
1, 2, 3, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
10 tane taşlar. 10 taş. <laughs> Oo, daha fazla var galiba.
Hocam 11 tane.
15.
Oo. Evet, diğerlerini de bekleyelim. Biraz bekleyelim.
Hocam kazanan benim.
Yok ben topladım.
Evet, kazanan bu arada Şahin birinci. Kim ikinciydi?
Hocam atalım mı?
Ben.
Mustafa <laughs> ikinci. Üçüncümüz Mehmet de üçüncümüz.
Ben alacağım.
Ben dördüncü.
Evet, dördüncümüz de Belinay.
Hocam atalım mı?
Hayır, buraya atmıyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Diğerlerini bekleyelim. Bekleyelim.
Nasıl giderken düştüydü, ağladıydı sonra da.
Geçmiş olsun diyeceğiz şimdi geldiğinde.
Öğretmenim. Öğretmenim Elif beni ittirdiydi.
Evet.
Benim.
Resulcüm gel. 10 tane topladın mı? Gel sayalım beraber. Say bakalım.
1, 2,
Bekleyelim.
4, 5.
Oh, Elif bu.
Elif 10 tane olacak. Bu 10 tane değil. Çok büyük getirmişsin. Evet, şimdi taşlarımızı aşağıya götürüp bırakacağız. Bir şey diyeceğim. Dur, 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 dur. Acele etme.
Yavaş.
Aşağıya götürüp bırakacağız. Sonra ellerimizi lütfen yıkayalım. Çünkü elleriniz çamur olmuş. Ellerimizi yıkayalım, sonra devam edeceğiz.
Öğretmenim, ben çok
Ellerini yıka gel Mehmetciğim.